Bunun içinde ne var?
Hardal tohumu.
Hardal tohumu mutfakta kullanılmıyor mu? Burada ne işi var bunun?
<laughs> Senin için yaptım.
Bu oldukça güzel, yumuşak ve rahat bir şeymiş.
Hmm, bu bebeklere yapılıyor, rahat uyusunlar diye.
Ben bebek miyim?
<laughs> Hayır, ama dinlenmeye ihtiyacın var. Yorgun görünüyorsun. Ben de bunu yapmayı düşündüm. Belki biraz rahatlarsın. Hadi uzan.
Aa, gerçekten çok rahat. Teşekkür ederim. Bunun için sağ ol.
Abhi, sen benim rahatımla ve benimle her zaman ilgileniyorsun değil mi? Beni mutlu etmek için çabalıyorsun. Bütün gün yoğun çalışıyor ve insanlara yardım ediyorsun. Bunların yanında bu yaptığım küçük bir şey.
Aslında ben bunun içine senin en iyi arkadaşın olan çemen tohumu koydun diye düşündüm.
<laughs> Evet, çemen tohumu benim en iyi arkadaşım. Ama bunun içine çemen tohumu koysaydım, inan bana Abhi, bu o kadar kötü kokardı ki bütün gece boyunca uyuyamazdın. <laughs>
Peki tamam. Gel yanıma yat hadi.
Hayır, buna gerek yok.
Neden? Bütün gün iş yaptın, yorulmadın mı? Gel hadi. Baksana. Saçlarımla oynasana.
<laughs> Hmm. Benim yakışıklı doktorum. <laughs> Anneme yapılacak iş var mı diye sorayım. Ama öncelikle üstümü değiştirmem gerekiyor. Arohi ne kadar çok aramış. Peki ben neden duymadım? Umarım bir sorun yoktur. Hayır. Abi'yi rahatsız etmemeliyim. Burada konuşursam hemen uyanabilir. Başka yerde konuşayım.
Ne oldu Aru? Sen iyi misin?
Neden açmıyorsun? Seni yirmi kez aradım, mesaj da gönderdim. Neden beni aramadın? Söylesene, hani ben senin için önemli biriydim. Ne oldu? Kocan daha değerli, öyle mi? Sen evlenince değiştin.
Sakin ol, sakin ol. Senin neyin var? Neden bana böyle bağırıyorsun? Lütfen biraz sakin olur musun? Sorun nedir?
Hangi birini anlatayım ki ha? Hayatımdaki sorunlar hiç bitmiyor. Hem evde hem işte sürekli problemlerle karşılaşıyorum. Senin için hava hoş, hayatın düzene girdi. Neden benim ve ailen için endişelenesin ki?
Aru yeter. Tek kelime etme. Şimdi beşe kadar sayacağım. Düşün ve bana ne olduğunu söyle. Sorun evde mi hastanede mi? Ama bu sefer konuşurken alçak sesle konuş. Bir, iki, üç, dört, beş. Söyle.
O çok sevdiğin biricik kocana söyle benden ve benim meselelerimden uzak dursun Akşu.
Aru lütfen saygılı ol. Unutma, Abhi senden yaşça büyük.
O zaman bir büyük gibi davransın. Bunları yapmasın.
Ne yaptı peki?
Gidip ona sorsana. Söyle başkalarının işine karışmasın.
Aru saygılı konuş. Kardeş olduğumuz için bana istediğini söyleyebilirsin. O senden büyük. Bunu sakın unutma. Onun hakkında böyle konuşma. Çünkü o benim kocam, anladın mı?
Aa, benim sevgili ve biricik kardeşim, anladım. Lütfen siz de çok sevgili büyüğüm olan kocanız Abhimanyu'ya ve onun sevgili babasına benim hakkımda konuşup durmamalarını söyleyiniz. Hakkımda ileri geri konuşmasınlar lütfen. Çünkü Rudra geleceğimin başlamadan bittiğini söyledi.
Rudra da kim? Abhi ona ne söyledi?
Sakın bir daha Doktor Arohi'ye iş teklifinde bulunacağım diye buraya gelme dedi ve ayrıca eğer Doktor Arohi oraya görüşmeye giderse iş sertifikası vermeyeceğim dedi.
Bu mümkün değil. Bunlar abinin sözleri değil.
Yalan mı söylüyorum? Ben. Demek öyle.
Ben öyle söylemedim. Sadece Abhimanyu'nun bu cümleleri söylemediğini, söylemişse de çarpıtıldığını düşünüyorum dedim, tamam mı? Farklı. Ve çünkü Abhi bu cümleleri asla kurmaz.
Demek öyle. Demek kocanı iyi tanıyorsun Akşu.
Evet.
Rudra neden yalan söylesin? Abhimanyu ona söyledi, o da bana.
Sakin olur musun? Aru, dinle. Abhimanyu ve Rudra senin hakkında ya da iş hakkında konuşmuş olmalı. Ama Abhimanyu kesin senin güvenliğini düşünerek ve çıkarını korumak istediği için böyle söylemiştir. Sence Rudra Abhi'yi yanlış anlamış olamaz mı? Bunu bir düşünsene. Çünkü Abhi kadınlara çok saygı duyar. Ekibindeki ve ailesindeki kadınlar konusunda da çok daha korumacıdır.
Bak, beni sahiplenme. Korumacılık ve kıskançlık umurumda bile değil Akshara. Biliyor musun, benim şu an tek umurumda olan şey kariyerimi başlamadan mahvettiğidir. Anladın mı? Hepsi bu.
Eğer Abhi böyle bir şey yaptıysa bunun arkasında mutlaka sağlam bir nedeni olmalı. Bak, o şu an uyuyor. Yarın konuşalım.
Doktor bile uyuyor ama benim uykumu mahvediyor, öyle mi? Öyleyse uyandır onu. Uyandır ve bunu neden yaptığını sor.
Arohi yeter, kes şunu. Bu onu uyandıracağım kadar acil bir şey değil.
Aklın başında değil senin. Beni dinle ve git uyu. Uyandığında eğer sakin olursan bunu o zaman konuşuruz, tamam mı? İyi geceler.
Akşu, Akşu. Sen kendini ne sanıyorsun Abhi? Herkesin kariyerini mahveden biri mi ha? Peki tamam. Hazır ol. Eğer buna devam edersen elime geçen ilk fırsatta ben de senin kariyerini mahvederim Doktor Abhimanyu.
Bu kız deli. Her zamanki Arohi işte. Saçma sapan konuşuyor. Kendisi doktor ama neyin acil olup olmadığını neden hala anlayamıyor? Tanrı'ya şükür dışarıda konuştum. Eğer Abhi bunu duysaydı kötü olurdu.
Sen bir Birla değilsin.
Ama çocukluk fotoğraflarında tıpkı Abhi'ye benziyor. Aynı yüz hatları, aynı yüz. Ama neden Abhi'nin fotoğraflarını evlat edinme belgeleriyle birlikte saklasınlar? Anlayamıyorum.
Lütfen bugün bana bir söz ver Akşu. Onların işlerine asla karışmayacaksın. Ne olursa olsun hep uzak duracaksın. Lütfen bana söz ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.